Durdur şunları.
Bismillah.
Ya yapma.
Üstüme üstüme geliyorlar, gelme Gazel. Gazel gelme.
Ya sessiz ol.
Pardon, şapkanızı çıkartabilir misiniz lütfen?
He?
Şapka.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor ya? Ne var ne? Allah'ım yarabbim, mahlukat üstüme üstüme geliyor arkadaş. Bir geri dur ya.
Tamam sessiz ol, sessiz. Ya bu gerçek değil. Film sadece.
Daraldım ben burada. Daraldım. Ey güzel Allah'ım. Şşş.
Ya bir sus be. Kocaman adam korkuyor arkadaş. Bu kadar da olmaz ki. İlk defa mı sinema geliyor?
Bana bak senin ayağımın altına alırım bak.
Tamam, tamam.
Allah Allah. Sen ne diyorsun ya? Mahlukat geliyor üzerime üzerime. Hepimizin üstüne geliyor.
Hoppala. Kardeşim biraz sus da rahatım şu filmi izleyelim ya.
Bana bak efendi. Senin var ya. Allah Allah.
Tamam, tamam.
Sessiz olacak mısınız? Aa, sabahtan beri vır vır vır. İzletmediniz bir filmi ya.
Hanım hanım bak.
Tamam boş ver, boş ver.
Allah Allah. Hayır. Bu yanımızda oturan kızın kafa derisini yüzmüşler, haberi yok.
Ya öyle söylenir mi? Ayıp, ayıp.
Belki haberi yok söyleyelim.
Ya sus, hayır.
Allah'ım ha şimdi de. Şimdi bak konuşuyorlar, görüyor musun?
Görünürde yoklar gibi görünüyor.
Gazelleri konuşuyor ey güzel Allah'ım. Hikmetinden sual olunmaz. Aha, aha uçuyor. Aha uçtu. Ana. Uçmaya da başladı, uçuyor. Vallahi uçuyor, kaçıyor. Aha uçuyor. Uçanlar kaçanlar, ben nasıl bir devre geldim Allah'ım ya.
Ya bu sessiz ol, sessiz. Film bu, gerçek değil.
Hey! Ulan! Merak etmeyin ey cemaat-i Müslümin. Ben geldim. Gençler ocağından Dilaver.
Otur, otur.
Hiç merak buyurmayın. Hepinizi kurtaracağım. Ben buna kayıtsız kalamam ayyar. Senin var ya ağzını burnunu kırarım bak. Ağzını burnunu kırarım sen. Sen Osmanlı tokadı yedin mi hiç? Yedin mi vay? Ha? Allah'ım. Gel geri dur. Geri dur ayyar.
Ya şimdi atacaklar bizi ya. 3 boyutlu film bu.
Üç boyunlu mu? Bağ var ya beş boynuzu gelsin arkadaş. Onun boynunu kırarım. Boynunu kırarım onun ben. Allah Allah. Anam kartal. Kartal. Cehennem zebanisi gibi ayyar üstümüze geliyor, kaç. Yürü.
Nereye? Ya hayır ben gelmiyorum.
Yürü gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz beyefendi, yapamazsınız.
Ya ayağı Allah, benim ayağım koptu burada. Gel.
Ben gelmiyorum. Hayır, film seyredeceğim.
Nereye geliyor? Ayyar ağzını ayırıp bakma, ben kaçıyorum bak. Hızlı koşan kazanır, yürü. Kaç ayyar kaç. Canını seviyorsan kaç.